Lara Health'in yaklaşımı, sağlık yönetimine yaklaşımı buradan hareketle devam ediyor ve kişiye özel. E, Biz sağlık yönetimi yaklaşımında dört P dediğimiz bir modeli izliyoruz. dört P'nin birinci P'si kişiye özel olması, personalized olması. Kişiye özel sağlığı daha yakından nasıl hep birlikte izleyebiliyoruz? Aslında bunda artan teknolojinin büyük rolü var. Çünkü biyolojik testler, genetik testler ve sağlık verilerimizi takip edebiliyoruz. Sağlıkta ne olacağını öngörüyoruz esasında. Bu bizim ikinci P'miz, yani prediktif olması, öngörücü olması. Sağlık risklerini öngörüyorsak üçüncü P'miz devreye giriyor. Yani preventif olması. O zaman biz bu riskleri önleyebiliriz. Biraz önce epigenetik faktörler dedik, yaşam tarzımız dedik. Kişiye özel hareket ederek, kişiyi devreye alarak öngördüğümüz riskleri önlemek mümkün. Bu da bizim aslında dördüncü P'miz, yani participatory olmasını oluşturuyor.